Abi.
Bixwaze ji xwe.
Cem yok istemeyeceğim.
Ji bixwaze.
Sen? Aa, sen bir şey. Aa, sen bir şey almadın mı?
Na.
Ay dur.
Aa Zilan, kolyemi bakalım.
Nereye?
Gel kolyemi soralım.
Kolye yukarıda.
Bak.
Aşağıda, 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 aşağıda. Uy.
Zilan. O tarafta mı?
Kart olunca insan bilmiyor, durmayı bilmiyor.
Ne?
İnsanın kartı olunca insan durmayı bilmiyor.
Ay evet.
Çok çok acı bir şey ama çok gerçek bir şey.
Diyor ya. çok Üzgünüm ama çok da mutluyum.
Sınırsız bir şey. Evet. Aa, biri saçını düşürmüş.
Zilan.
Video çekiyor. Aa, canlı yayın mı? Merhaba arkadaşlar. Kimse yok.
<laughs> Neden sen tanıştığımdan beri kimse yok.
Acaba ben bak görselime gittiğimde nasıl gelecek? Beni sevmiyorlar. Takipçilerine söyle beni sevsinler.
Zilan, bir tane yer var oradan ben şampuan alıyorum. Saç dökülmesi için, kaşıntı için bir tane şampuan alalım.
Acaba?
Ben bakalım aşağıda büyük ihtimalle bakalım.
Lan orası yeni mi?
Evet bak orada.
Aa, araba. Motor.
Porsche ne yazıyor?
Moto moto senden bahsediyor.
Bu sene de motor.
Benim yaşım yok, ehliyetim yok.
Ay, kadın motoru daha güzel değil mi? Hediye olarak veriyorlarmış.
Güzel.
Evet, gerçekten çok güzel. Zilan, buradan soralım. Buradan soralım. Saç dökülmesi için şampuan. Bir de kaşınıyor.
Shampoing anti-chute, Je peux leur dire, je laisse avec ma collègue, je finis dans le.
Oui.
Zilan bak.
Shampoing anti-chute, c'est ça, j'ai entendu?
Oui.
Alors on a la gamme juste ici, anti-chute.
Bak orada.
Shampoing, après shampoing.
Kaşınıyor dedim mi, bir de dökülüyor.
Là, c'est la cure.
Et aussi, en fait, elle a dit ça, ça gratte.
Gratte.
Ok.
Ça gratte et ça tombe.
Ok, donc chute, c'est pour ça. Et ça gratte, je dirais un shampoing détoxifiant. Elle a des problèmes particuliers ou c'est vraiment son shampoing
Şampuan mı acaba şeyin mi yoksa saçların mı alakalı bir şey?
Non, elle sait pas. Ok, alors déjà pour la chute, il faut prendre cette gamme. Ça va fortifier le cheveu pour qu'il pousse mieux.
Bu saçın dökülmesin diye. Bir de daha iyi çıksın. Daha uzun.
Et pour que ça gratte, je dirais détox.
Bu da Kaşınmasın diye.
Détox. Parce que ça va vraiment laver le cheveu pour éviter que ça gratte.
Bu da iyice yıkayacak. Yani kaşınmasın diye.
Détoxifiant et anti-chute.
İkisini öneriyorum.
İndirim var mı?
Est-ce que on achète les deux, ça fait combien ça?
Là, il est à 5,90. Là, c'est 7,90. Vous voulez que le shampoing? Pas après shampoing?
Après şampuan istiyor mu? Yani şampuanı kullandıktan sonra krem sürüyorlar. Onu istiyor mu yoksa yok?
Nasıl dedi ki saçı zaten yağlı.
Ah, elle a dit mes cheveux ils sont trop gras en fait.
Ils sont trop gras. Donc shampoing.
Oui.
Shampoing uniquement. Après, pour la pousse des cheveux, on a la cure aussi à 30 euros. Où c'est une cure de 16 jours pour renforcer et faire pousser les cheveux.
Bu da şey için dedi. Bu da bir serum.
C'est une cure de 16 jours pour la pousse.
Biraz pahalı. 30. Dedik onu sürüyorsun, 16 gün sonra saçların dökülmeyi bırakıyor.
Çok fazla.
Alacaksın yoksa sadece şampuanlar?
Bunlar şimdi kalsın.
İkisini almayacak mısın?
Ha, bir tanesini. O kaşıntı için miydi?
Bu kaşıntı için, bu da dökülmesi için.
Dökülme için bana versin.
Okay, elle voudra anti
Anti-chute et détox.
Onu istiyor musun?
Ça fait environ 13 € les deux.
13 euro yapıyor ikisi.
D'accord, oui.
Oui, les deux.
Ça, c'est pour la chute et ça, c'est pour le cuir chevelu qui gratte.
Bu, kaşınması için.
Détox le cheveu Détox quand on se lave les cheveux.
İkisini beraber mi kullanıyorum? Nasıl kullanıyorum?
Elle utilise les deux en même temps ou
Soit elle fait deux shampoings.
Oui.
Si elle a les cheveux pas trop sales, un jour un, un jour l'autre. Si ça continue à gratter, etc., et que le shampoing, ben, ça part pas avec les cheveux, peut-être voir s'il n'y a pas un problème au niveau du cuir chevelu. Voilà.
Dedi ki istersen ikisini aynı anda kullanabilirsin. Ama benim saçını dün yıkadın ya, bir tanesini kullanabilirsin.
Si vraiment ça continue à gratter, que c'est qu'il Il y a un problème.
Hangisini istiyorsan.
Ama diyor eğer devam ediyorsa gidip bir doktora görünmesi iyidir diyor.
On essaye les shampoings. Et ce que je conseille pour la pousse, du coup, parce que ça, c'est vraiment, ça va nettoyer le cheveu, détox, comme ça le cheveu.
Tamam Zilan, ikisini de alalım.
Ça, c'est pour la chute. Pour vraiment avoir des vrais résultats sur la longue durée, faut vraiment faire
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Fransa'da kimler var acaba şu an canlı yayınımda? Saçlarım çok aşırı derecede dökülüyor. Ondan dolayı şampuan almak istedim ve kaşıntı var. Neden bilmiyorum.
On a les offres dans le magasin, vous avez
İpek Hanım indirimler de varmış. İstiyor musunuz?
Oui, s'il vous plaît.
Oui, elle voudrait savoir les promotions en fait.
Les promotions, moins 50% sur tous les parfums.
Oui.
Et ensuite, vous avez les coffrets de Noël, etc. Vous avez un compte chez nous?
Non.
Non? Ben, on va le créer comme ça, la prochaine fois que vous venez. Vous
Kaydım da var.
Kaydın var?
Evet.
No, la.
Vous avez un compte?
Oui.
Vous avez reçu des offres récemment?
Hiç bildirim geldi mi sana burada indirim varmış diye?
Aa.
Alors, vous savez quoi? Déjà, ce qui est sûr, c'est que vous avez moins 50 sur tout le magasin. Vous avez aussi des promos un peu partout.
Diyor her yerde %50 var.
Sur les prix, sur le visage, tout ce qui est pour le bain, les gels douche, les pour le corps, parfums et maquillage, hors collection de Noël.
Her yerde var. İsterse parfüm var.
Sauf la collection de Noël et les parfums. Si vous voulez, je vous laisse faire un petit tour pour voir les promos.
Ne diyor?
Diyor bakacağım yani her şey var, sadece 5 tane şey alabilirsin. İndirimler sadece makyajda, parfümde bir de jel duşta. Ama aldığın şampuanlarda yok.
Jel.
Jel duş.
Jel.
Ce qui est intéressant, c'est les parfums aussi parce qu'ils sont à moins 50% et ça casse vraiment le prix des parfums.
Gel duşa bakalım o zaman.
Si vous voulez, ils sont à l'entrée.
Bak orada da parfüm var istersen.
Moins 50%.
De jel duş.
Elle veut une
Gel douche?
Oui.
Alors, vous les avez juste derrière.
Sinan sen bunu alacaksın.
Là, vous avez la gamme Monoï. Là, vous avez toutes les gammes classiques, verveine, framboise, mangue. Et là aussi, vanille, noix de coco.
Merhaba Hey Stars.
Est-ce que tout même?
Tout est en promo? C'est ça la question?
Hepsi, evet, hepsi indirimde.
Aynı mı hepsi? Hayır hayır, yani şeyleri.
Ha, o 6 euro mesela 10 Euro'dan 6 Euro'ya gelmiş.
Là, vous avez framboise, mangue. Si vous voulez sentir, c'est là.
Oradan koklayabiliyorsun.
Vous avez toutes les senteurs. Celui-là, vous voulez un comme ça?
Non, elle a dit est-ce que l'odeur c'est ça?
Oui, c'est ça.
Evet.
C'est ça, et là, c'est toute la gamme. Après, vous pouvez prendre par exemple le gel douche.
Hepsi.
Ça c'est quoi ça?
C'est monoï, c'est de l'huile de monoï pailletée.
Bu şey o yağ şeyi.
Ha. Ça.
Vous prenez un comme ça? Ok, ça marche.
Merci beaucoup.
Pas de souci.
Bak şey yapmış dedi. Sen de selam ver. Galiba senin selamını istiyorlar.
Selam, selam versen <laughs> bari.
Selam. <laughs> Bu arada dün yayınımıza katılmadınız.
Her zaman Ve göster. Bir yerleri göster.
Dün yayınımıza katılmadınız. Çok kırıldık arkadaşlar. Çok kırıldım. İpek Hanım da çok kırıldı. Kendisi. Dün kimse gelmedi. Dün yayında tektik. Ah. Hoş geldiniz.
Kimse var mı?
Bakalım ne kadar tutacak fiyatı.
Tahmin alalım. Ben 15 diyorum. 15-16. Sence?
Ama indirim kodda kullanacaklar ya.
Olabilir. Bir de hediye de verecekler.
Elle a reçu mon message moins 50 sur 5 produits.
Hoş geldiniz yeni gelenler.
Du coup, je vais prendre votre numéro de téléphone peut-être, comme ça, ce sera plus simple pour vous retrouver.
06
06. İpek Hanım'ın numarasını istiyor musunuz?
Göster, numaramı söylemesin. Numaramı duymasın.
Heh, buyurun.
Açtım. Hı, sen öde, değil mi? Arkadaşlar, fiyatları nasıl buldunuz?
En cadeau, vous avez un petit lait pour le corps de la collection de Noël. Et la petite trousse verte.
Merci.
O bana veriyorsun onu.
Evet.
Ya teşekkür ederim.
Voilà, donc avec les réductions, le de 22,70, ça vous revient à 19,14 €.
19'a. Tamam, kart gir.
C'est par carte bancaire? Voilà, le montant.
67 26. Sinan, poşete koyabilir misin?
Je vous imprime le ticket?
Oui, s'il vous plaît.
Par mail?
Oui.
S'il y a votre adresse mail. Le ticket? Oui, s'il vous plaît. C'est un petit lait pour le corps. Crème hydratante.
Ah, Ça visage?
Corps. Non, pas le visage, juste le corps.
Non. D'accord.
Vücut kremi.
Voilà, vous avez le ticket de caisse et le ticket de carte bancaire.
Merci beaucoup.
Merci à vous.
Au revoir.
Au revoir.
Au revoir. Dur, çıkalım. Pardon.
Ne demişler? Yine kandırdılar beni.
<laughs> Yine kandırıldık. Şaka mı? Arkadaşlar.
Bir sürü bir sürü şey aldık. Eve gidince sizlere teker teker göstereceğim.
Bu arada her an için takipte kalın arkadaşlar. Her an bir yere gidebiliriz.
Selam. Bunu gördüysen cevap ver. Merhaba o his. Pek anlamadım desem.
Burası yeni mi açıldı?
Hmm.